Talibiz. Bu yönde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Konyalılar İstanbul'da bir araya geldi. Konya Sanayici ve İş Adamları tarafından organize edilerek Gebze'de gerçekleştirilen Anadolu Zirvesi'ne İstanbul, Kocaeli ve Sakarya illerindeki iş adamları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve Konyalı vatandaş da katıldı.
İstanbul'da yapılan Anadolu Zirvesi Konyalıları buluşturdu. Konya Sanayici ve İş Adamları tarafından organize edilip Gebze'de gerçekleştirilen Anadolu Zirvesi'ne İstanbul, Kocaeli ve Sakarya illerindeki iş adamları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve beş yüz Konyalı vatandaş katıldı. Anadolu Zirvesi'nin konukları arasında yer alan Sakarya Valisi Mustafa Büyük ve eski Çevre Bakanı Ali Talip Özdemir yaptığı konuşmada Konyalı olmaktan büyük mutluluk duyduklarını belirtti.
İnşallah bu e, çıkacak tohumlarla yeşerecek ormanlarımızın bu bölgemizde e, dünyamıza artık gelecekte bir miras değil, çocuklarımıza bir emanet olarak bıraktığımızı ifade eden bir simge olacaktır. Konyalılar şimdiye kadar ilk defa bu kadar ciddi bir örgütlenme içerisinde bir araya geldiler. Hele sanayici ve iş adamlarımızın bu birlikteliği fevkalade önemli.
Sakarya Valisi Büyükse Konyalı olarak Konyalıların bu birlikteliğini görmekten son derece memnunum dedi.
İstanbul'la, Kocaeli ile Sakarya'yı birleştiren e, buradaki bu e, toplantı hem e, hemşehrilerimizle beraber olma hem de geleceğe yönelik güzel işleri planlama, görüşme fırsatı verecek.
Evet değerli izleyiciler.